Selam millet, nasılsınız? Valla ben harikayım. Bugün sizlere her hafta bir Doğan Kitap etkinliği sebebiyle okuduğum Hakan Günday'ın Azil kitabını yorumlayacağım. Ama bunun yorumuna girmeden önce birkaç bir şey bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz benim bu yıl başında kendime koyduğum bir challenge vardı. Her hafta bir Doğan Kitap ya da işte diğer ismiyle 52 haftada 52 tane Doğan Kitap diye. Aslında bu Doğan Kitap etkinliği ben İzmir Kitap Fuarı'na gidene kadar gerçekten çok güzel bir şekilde işliyordu. Ben böyle her hafta bir tane kitap yorumu koyuyordum. Bu sayede kitap yorumlarından kaçamıyordum da. Çünkü hem kendime koyduğum bir challenge vardı hem de 52 tane kitabı bitirmek zorundaydım. Fakat İzmir Kitap Fuarı'na gittim. İzmir Kitap Fuarı'nda hiçbir şekilde kitap okuyamadım. Edirne'ye döndüm. Edirne'de alışma süreci vardı. Daha sonrasında hayatıma yeni birisi girdi. İşte finaller başladı falan peşmekan derken ben hiçbir şekilde kitap okuyamadım. Ve işte bugüne kadar aksadı. Güncelden bayağı bir gerideyim aslında. 10 tane kitap eksiğim var. Bu hafta ve önümüzdeki hafta bir sürü kitap okudum zaten. Bütün o şeyleri doldurup doldurup güncele gelmeye çalışacağım. O yüzden bu ara kanalda Doğan Kitap yorumları bulabilirsiniz. Diğer kitapların yorumları da olacağım. Hatta şu anda Andy Bradley'in Sıra Dışı Hikayesi, Kağıt Ev, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu, Karadan Kaçanlar, Senli, Piksel ve Antabus var. Antabus. Aynı şekilde Unutma Dersleri. Bunların falan da yorumlarını göreceksiniz. Bol bol gelecek. Çünkü bir sürü kitap okudum. Bu kitap okuyamadıktan sonra bir böyle açlık geldi. Hepsinin yorumunu yavaş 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 gireceğim. Şimdi söylemek istediğim şey şuydu. Biliyorum siz benden son zamanlarda işte popüler kitaplardan ya da yeni çıkan kitaplardan okuyup en başta yorumlamamı bekliyorsunuz. Fakat ben gerçekten son dönemlerde biraz popüler kültürden ve diğer işte bu bestsellerlardan sıkılmış vaziyetteyim. Özellikle genç çocukların sürekli dünyayı kurtarma hikayeleri işte bunlar yavaş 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 boğmaya başlıyor beni. Sürekli aynı hikayeleri okuyup hani temcit pilavı gibi farklı yerlerden ama aynı yere gitmelerini görmek falan çok sıra dışı bir kurgu olmadığı müddetçe gerçekten heyecanlandırmıyor. Ama bunlar benim için gerçekten bir arka bahçe. Geçtiğimiz Temmuz ya da Ağustos'tan itibaren biliyorsunuz bir onun kitapları dönemi vardı bende ve ben onunla birlikte Çağdaş Türk Edebiyatı'na açılmış bulundum. Çünkü hiç bilmediğim bir şeydi ve bu sayede Yalçın Tosun olsun, Barış Bıçakçı olsun, Hakan Bıçakçı olsun, Aslı Erdoğan olsun, Aslı Tohumcu olsun, Sema Kaygusuz gibi bir sürü yazarla tanıştım. Tezer Özlüler falan girdi hayatıma. Ve ben bunu gerçekten çok seviyorum. Baktım ki son zamanlarda gerçekten insanlar biraz popüler kültürden sıkılmış vaziyetteler ve bu yüzden kendilerine kaçacak bir arka bahçe arıyorlar. Ben de bunlara sığındım. Yani onun kitaplarının içerisinde tamamen çağdaş Türk Edebiyatı olmasa da en azından bu tarz kitaplar var. O yüzden de Doğan kitabı seçmiştim. Çünkü Zülfü Livaneliler, Hakan Gündaylar ve hani birçok bu tarz yazar. İşte örneğin Doğu Yücel falan hepsi Doğan Kitap'tan çıkıyor. Bunları mümkün olduğunca yapacağım. Son dönemlerde bunları okuduğum için lütfen bana kızmayın. Çünkü gerçekten çok güzel kitaplar. Size bir şeyler katan kitaplar. Evet, ben kitapları bana bir şeyler katsın diye okumuyorum. Orası ayrı hani. Eğlenmek için okuyorum. Ama eğlenmek için sürekli aynı diziyi izlemiyorum ya da aynı türde dizi izlemiyorum. Sürekli aynı türde film izlemediğim gibi kitaplarda da böyle böyle değişik şeylerim olacaktır. Son dönemlerde çıkan kitaplardan okuduklarım da var. Örneğin Fangirl'ün yorumu da gelecek.
Tanrılar ve Canavarların da aynı şekilde yorumu gelecek. Bakalım yavaş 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 hepsini sıraya koyacağım. Şimdi gelelim Azil'e. Azil dediğim gibi benim her hafta bir doğan kitap etkinliği için okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Hakan Günday'dan okuduğum ikinci kitap. Güç Oburları'nın içerisinde küçük hikayesini saymıyorum. Çünkü öyle çok ekstrem bir şey değildi. O yüzden ikinci kitap. Az benim okuduğum en güzel Hakan Günday kitabıydı. İki kitap arasında kıyaslama yaparsam. Çünkü hani onun Derda'yı ve Derda'yı okuyordun orada. Derda 13 yaşında şeyhin oğluna satılmış ve kaçırılıp Almanya'ya götürülen bir kız ve orada yaşadıklarını görüyorsun. Gerçekten yaşadığı şeyler korkunçtu. Derda da babası kapkaççı. Hapiste, o da bir mezarlık çocuğu olarak yaşıyor. Onun da oradan kurtuluş hikayesini ve birbirlerine nasıl bağlandıklarını, işte yollarının nasıl kesiştiğini okuyorsun falan, bir macera vardı. Gerçekten çok iyiydi. Ciddi ciddi çok iyiydi. Toplumsal sorunları inanılmaz güzel şekilde irdeliyordu. Onun yorumunu kanalda bulabilirsiniz. Bu birazcık daha durum hikayesi. Öyle azdaki gibi büyük bir patlama ya da büyük bir işte sirkülasyon ya da işte oradan oraya koşturmacası bilmem nesi falan yok. Durum öyküsü okuyorsun. Gerçi ben durum öyküsü okumayı seviyorum çünkü Taş Uykusu da o şekildeydi. Aslı Tohumcu'nun bir otobüs hattı içerisindeki insanların kafasından geçen düşünceleri okuyordum falan. Bu tarz şeyleri de seviyorum. O yüzden Azil'i de çok sevdim. Ama Az benim için kesinlikle şu anda Hakan Günday'ın okuduğum en iyi kitabı. Tabii daha var, Zargana var, Piç var, Kinyas ve Kayra var. Onları okuduktan sonra belki fikrim değişebilir. Neyse. Azil'in hikayesi bir mektupla başlıyor ki gerçekten çok güzel bir giriş yapmış burada. İşte şey diyor. Bir dakika. <coughs> Bu cümle yazmayı öğrendiğimin kanıtıdır. Bu cümle ise okumaya devam ettiğinin kanıtı. Birlikte iki kanıtı olan bir suç işleyeceğiz, bir hayata son vereceğiz. Ancak korkma, doğum yeri belli olmayan ölümün serpilişi o kadar yavaş olacak ki ölenin kim olduğunu anlamayacaksın. İşlediğin bir suçtan ötürü belki de ilk kez pişmanlık duymayacaksın. Belki de o gün geldiğinde bir hayata son vermenin suç olmadığına inanacaksın. Ancak şimdi titrediğini biliyorum. Elindeki kağıdı tutmayı sürdürmekle yırtıp atmak arasında hangi hızla gidip geldiğini rüzgarından hissedebiliyorum gibi. Böyle bir giriş yapıyor, tamam mı? Az'ın girişi de çok güzeldi. Orada Derda'nın hikayesiyle, kızın hikayesiyle başlıyordu. Onun ilk bölümü kesinlikle aklımda. Hatta bana onu öneren Meriç Mekik'ti ve şey demişti yani, ben bu kitabı kesinlikle çok seviyorum ve Hakan Günday'la tanışacaksan kesinlikle bununla tanışmalısın diye. Ben de öyle. Mesela Hakan Günday'la tanışacaksınız, kesinlikle Az'la tanışmanız lazım. Azil birazcık daha sonra okuyacağınız, yani ikinci ya da üçüncü okuyacağınız kitaplardan bir tanesi olmalı. Ama eğer durum hikayesi seviyorsanız Azil'i kesinlikle çok seveceksiniz. Hakan Günday her kitabında olduğu gibi, en azından söylenilenlere göre de Kinyas Kayra daha, çünkü daha da bildiğim kadarıyla bir mülteci çocuğun hikayesi falan anlatılıyordu. Yani bütün kitaplarında olduğu gibi yine bir toplumsal soruna el basıyor. Fakat Azil'de işin içerisinde deha ve delilik arasında gidip gelen bir adam giriyor, tamam mı? Bu adam o kadar güzel tespitler sunuyor ki, örneğin şöyle bir şey var kitabın içerisinde. Babası, annesi ve Azil'in olduğu daha ilk bölümde Şöyle bir şey var. Diyor ki Asil kurtuluşa inanmıyordu. Hiçbir şey geçmeyecek baba. Kimse kurtulmayacak. Çünkü Tanrı'nın tanrısı yok. Biz ona inanıyoruz ama o hiçbir şeye inanmıyor. Belki de tek gerçek tanrısız Tanrı'nın kendisi. Tanrısızlık Tanrı'ya mahsus. Bu yüzden kurallarda asalet ve adalet arama. Çünkü Tanrı ne asil ne de adil olmak zorunda benim gibi. Şimdi abi böyle bir şey geliyor, böyle bir tespit geliyor, tamam mı? Adamın kafasına bakıyorsun ki zaten kitabın işte bu ilk bölümü atladıktan sonra yaşananlara bakıyorsun. Gerçekten bir deha var karşında. Fakat bir yandan da lan bütün bu yaşananlar gerçekten oluyor mu yoksa hepsi Asil'in işte hastalıklı beyninin yarattığı şeyler mi, illüzyonlar mı, biz onları mı görüyoruz diye sürekli bir ters köşe içerisinde oluyorsun. Tahmin ettiğin şeyler sürekli elinde kalıyor. Dediğim gibi mektupla başlıyor. İşte mektup geliyor ve mektupta bu böyle bir giriş yapıyor. En başta okuduğum gibi giriş yapıyor ve Asil'e işte toplumun ya da ailesinin ona inandırdığı gibi aslında bir zeka geriliği olmadığını, çünkü Asil kendini aptal olarak düşünüyor. Hiçbir şey yapamıyor, işte refleksleri hızlı değil, hiçbir yere gelememiş, 28 yaşında ve sürekli ailesinin yanında onlara işte yükmüş gibi hissediyor ama yani aptal gibi hissediyor. Ailesi de ona o şekilde davranmış falan, hep böyle söylüyor. Ondan sonra işte çok sevdiği bir kadın var, aşık olduğu bir kadın var. O kadın ölmüş. O kadın öldükten sonra durum hepten kötüleşmiş fakat mektup ona birçok şeyi anlatıyor. İşte çocukluğunda kafasında bir patlama olduğunu, aslında bütün dünyanın kurallarına sahip olduğunu ve dünya kurallarını bilmek, geri kalan her şeyi değersiz kıldığını, çünkü bu sayede insanların geçmişlerini, geleceklerini ve şimdiki hallerini düz bir çizgi halinde görebileceğini söylüyor. Belli başlı kurallar var. Kurallar veriyor işte mesela. Kurallarla birlikte Asil onlara işte maddeler buluyor. Kafasından işte o maddeleri karşılık evet şöyle şöyle olmalı, şöyle şöyle olmalı diye ve bu mektup Azil'den geliyor bu mektup. Mektup <clears throat> ona öyle şeyler söylüyor ki ya gerçekten bir dahi aslında ama sanki kendini engellemiş falan gibisinden, tamam mı? Buralar spoiler değil. Ondan sonra bütün bunlar yaşandıktan sonra Asil'de işte bir değişim görüyorsun. Fakat bunlar gerçek mi yoksa plasebo etkisi mi yoksa ben hala Asil'in gördüğü illüzyonlarda mıyım falan diye sürekli kafanın içerisinde bir gidiyor. İlk bölümden itibaren dediğim gibi o tanrı olgusunun bilmem nesi bile ilk bölümde geliyor. İlk bölümden itibaren tanrıya, dine, topluma, insanlara, ahlaka, ilişkilere o kadar büyük şeyler, eleştiriler sunuyor ki ağzın açık baka kalıyorsun böyle. Çünkü o ailenin içerisinde konuşma var ki ailesinin bulunduğu ortamda örneğin işte mektupla ilgili gelen şeyde ailesiyle konuşuyor. Ailesi o sırada çok zor bir durumun içerisinde ve kurtulmak için her şeyi söyleyebilirler. Acaba yalan mı söylüyorlar? Acaba Asil mi yalan söylüyor? Acaba mektubu yazan kişi mi yalan söylüyor? Ama bu mektup nereden geldi falan, gerçekten kafalar karışıyor. Ama çok iyiydi. Yani hani o kafanın karışması, o şok içerisinde olmak, o Afallamak gerçekten çok iyi geliyor ki birçok yerde aynı şeyi yaparak Hakan Günday bayağı bildiğin tokatlıyor seni. Neyse işte bölüm bölüm gidiyor, tamam mı? İşte bu aileyle olan kısım var. Daha sonrasında bu dediğim gibi insanların geçmişini, geleceklerini ve şimdisini düz bir çizgi halinde gördüğü için denklemlerle bunları yapabilirim diyor. Örneğin işte bir dönem kendini denklemci olarak sunuyor. Olasılık denklemcisi gibi sunuyor. İşte insanların sen şu anda böylesin, geçmişte bunlar bunlar oldu, şu anda bu var, bunu yapmak istiyorsun ama şu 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 etmenler olabilir. Eğer bu şekilde giderse şöyle gerçekleşecek. Eğer şu etmen şu etmen gelirse bunlar bambaşka şekilde gidecek gibi insanlara tavsiyeler vermeye başlıyor. Bununla geçen bir bölüm var. Bununla birlikte toplumun yozlaşmışlığını öne çok güzel bir şekilde sunuyor. Daha sonra bambaşka bir şey oluyor o bölümün sonunda ve yine böyle afallamış bir vaziyette kalıyorsun. İlerliyor mesela, kitap yazdığı bir dönem var. Kitapla birlikte diller ve insan üzerine hakimiyet konusunda çok güzel şeyler veriyor. Örneğin bir şey, ne diyeyim mesela, bu kitabı buradan kaldırıp indirmenin ona göre bambaşka bir anlamı varsa, bunun Türkçe'de karşılığı yoksa kendine bir kelime yaratıyor falan ki o kitaplar gerçekten çok büyük patlıyorlar ediyorlar falan. Müzik yapmak istiyor. İşte bütün eşyalar konuşuyor diyor ve bütün eşyaların aslında insanlara söylemek istediği şeyler var falan. Bunları nasıl dile getirtirebilirim diye bir yöne gidiyor. Bu arada bir sürü olay yaşanıyor. Ortalık karışıyor. Asil'in kendi içindeki iyi ve kötünün birbiriyle karmaşası oluyor ki bu karmaşa sürekli zaten devam ediyor. İyi ve kötünün sürekli birbiriyle çarpışmasını görüyorsun. Fakat iyi neye göre iyi, kötü neye göre kötü, güzel neye göre güzel, çirkin neye göre çirkin. Bütün bunlar hep birbirine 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 giriyor. Yani ne kadar diyeyim ben size? 214 sayfalık bir kitap ama yani gerçekten kocaman bir şeye eşdeğer. Çünkü içerisindeki bilgiler, verilen şeyler ve Hakan Günday'ın bunları size sunuşu gerçekten kafaları allak bullak edecek bir şekilde. Örneğin işte daha sonrasında bir siyasete atılma ve siyasetin içerisinde bulunma hali var ki orada söyledikleri, orada yaşananlar, işte insanların bir başkasının acısıyla kendini rahatlatma durumu, bunlar o kadar rahatsız edici ve göze batacak şekilde vermiş ki kötü demiyorum kesinlikle ama okuduğunuz zaman hani onların gerçekliği sizi bu şekilde kaşındırıyor. Ya o kadar güzeldi. O kadar güzeldi. Fakat dediğim gibi bu bir durum. Ve sürekli acaba dahi bir adamın kafasında mıyım yoksa bir delinin zırvalıklarını mı dinliyorum diye gidip geliyorsunuz. Neye karar vereceğini de bilmiyorsunuz. Sonuna kadar da bu şekilde gidiyor. Çok güzel bir kitaptı. Yani içerisindeki olan şeyleri söyleyemem çünkü bir olay örgüsü şeklinde gitse de aslında bir durum gördüğün için, bir adamın kafasının içerisinde olduğun için ekstra anlatılacak bir şey yok. Okumanızı öneririm. Tanışma kitabı olarak seçmenizi önermem fakat kesinlikle güzel kitaplardan bir tanesiydi ki bunu okuduktan sonra daha böyle öne çekmek için uğraşıyorum kendi içimde ama okumam gereken başka kitaplar da var. Öyle.
Çok uzun uzun videolar gelmeyecek yaz döneminde. Mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağım videoları. O yüzden bu kitap için bu kadar <laughs> yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar bye bye.